Erdal abi.
Arkadaşlar girmeyin, sakın girmeyin.
Hoş geldiniz.
Kadınlara yönelik, gençlere yönelik, çocuklara yönelik bol sosyal projelerimiz var.
Evet. Ne güzel. Şimdi tabii bizim alanda sosyal e, bu manada da biz Semiha Hanım'la da milletvekillerimizle de görüştük. Yapılacak ne varsa da her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu da zaten biliyorsunuz ama yeniden ifade etmek istiyorum. Artı fırsat eşitliği. Ee, hiç kimsenin cinsiyetinden, dilinden, dininden, görüntüsünden dolayı ayrımcılık yapılmaması. Burada kadın erkek eşitliği ve kadın erkeğin eşit temsili en önemli kısmı. Dolayısıyla biz valilerimizi, belediye başkanlarımızı, parlamentodaki kadın oranı mesela ilk kez yüzde on dört oldu. Önemli bir şey ve annelik burada en önemli ana damar. Bugün biz bu yaptığımız çalışmalarda gördüğümüz çok önemli bir şey var. Yaşadığımız toplumsal sorunların temelinde parçalanmış aileler geliyor. Aileyi derli toplu götürmemiz gerekiyor ve annelik makamını güçlü bir şekilde tutmamız gerekiyor. Hem kadını güçlendireceğiz hem aileyi güçlü bir şekilde tutacağız. Bunlar birbirinin alternatifi olmamalı.
Bak ben yerdeyim, görmüyor musun?
Sayın Vekil oluyor.
Gezgin abi elini tamam.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, Sayın Valim, buraya bakar mısınız? Başkanım.
Sayın Valim, bu tarafa da bakalım efendim.